Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep Halil'in başına kötü bir şey geldiğini hissetti. Zeynep Halil'e telefon edecek. Halil'in kaza yaptığını gören kamyon şoförü Halil'e yardım edecek. Bu adam Halil'in telefonunun çaldığını duyacak. Zeynep Halil'in kaza yaptığını bu adamdan öğrenecek. Zeynep Halil'in durumunun kötü olduğunu ve hastaneye götürüldüğünü öğrenecek. Zeynep önce bir şok geçirecek, telefon elinden düşecek. Zeynep Selma ile karşılaşacak ve Halil'in kaza yaptığını söyleyecek. Zeynep hastaneye koşarak gidecek. Zeynep Halil'in ambulanstan indirilirken hemen görecek. Zeynep Halil'in elini tutacak ve buradayım, yanındayım, iyileşeceksin diye gözyaşı dökecek. Halil Zeynep'e bakacak ve Halil gülümseyecek. Halil Zeynep'e ağlamamasını söyleyecek. Halil odaya alınırken Zeynep'in elini bırakmak istemeyecek. Zeynep sürekli Halil'e mücadele etmesini ve Zeynep'i geride bırakmamasını söyleyecek. Halil bir an önce sağlığına kavuşsun. Polisler artık psikopat Alper'i yakalasın. Alper'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Selma Eren'i arayacak ve olanları anlatacak. Halil'i acilen müdahale etmek için ameliyata alacaklar. Zeynep Halil'in dayanmasını ve hemen iyileşmesini ve Halil ile birlikte yapacak çok güzel şeyleri olduğunu söyleyecek. Zeynep adeta yalvaracak. Zeynep ve Halil gerçekten çok acı çekti. Artık mutlu olmayı hak ettiler. Zeynep ve Halil aşkını destekleyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Eren Zeynep'e güçlü olmasını, Halil'in birçok zorluğun üstesinden gelen bir adam olduğunu ve Halil'in de çok güçlü olduğunu söyleyecek. Eren Zeynep'in kaza geçirdiği ve ameliyat olduğu gün Halil'in yaşadıklarını anlatacak. Zeynep Halil'e aşık olduğunu zaten kabul etmişti. Ama Zeynep ailesinin başına gelenler nedeniyle Halil ile birlikte olamayacağını düşünüyordu. Ama Zeynep Halil'i kaybetmekten o kadar çok korkacak ki Zeynep artık Halil olmadan yaşayamayacağını düşünecek. Songül Zeynep'i hastanede görünce Halil'in kaza geçirmesine neden olan kişinin Zeynep olduğunu düşünecek. Zeynep Halil'in yalnız olduğunu ve kaza haberini nasıl aldığını anlatacak. Songül dayanamayacak ve baygınlık geçirecek. Maalesef Halil'in kalbi duracak. Ama doktorlar Halil'in kalbini yeniden çalıştırmayı başaracak.